E, neredeyse iki yüzü aşkın ülke gezdim otuz beş yıllık meslek yaşamımda. Bunlar arasında birbirinden farklı ülkelerde birbirinden farklı izleri sürdüm. Ülkemizin, ülke insanımızın. Ama aralarındaki en hüzünlü olanı Ertuğrul Fırkateyni'nin Japonya'da bulduğum bu kitaptaki son fotoğrafıydı. Haliç Limanı'nda, meşhur Haliç Tersanesi'nde en son fotoğrafı tam liman girişinde. Ee, bu fotoğrafla hazinli öyküsünü anlatmaya çalışacağım. Çok değerli dostum Sunay Akın'la birlikte.
bin sekiz yüzlerin son çeyreğinde tarih sayfasına hazin bir öykünün sözcükleri düşer. Yazılanlar gerçekle örülü, dünü ve yarınıyla ilintilidir. İki imparatorluğun derin bağları bir öyküyle düğümlenir.
bin sekiz yüz seksen yedi yılında Japon İmparatoru Meiji, dönemin Osmanlı Padişahı ikinci. Abdülhamit'e armağanlar gönderir. Bu tarihte ilk Türk ve Japon yakınlaşmasıdır. Tabii Meiji, Japonya'yı dışa açmakta, dünyayla buluşturmakta kararlı bir imparator. E, temasın bir nedeni bu ama aynı zamanda o tarihte Japonlarla bizim ortak bir düşmanımız vardı, Ruslar. Yani Ruslarla her iki ayrı cephede savaştığımız için biraz da düşmanımın düşmanı arkadaşımdır, dostumdur felsefesiyle de olsa gerek, Japonlar e, bize bir merhaba deme gereği duymuşlardır. Armağanlar getirilir, saraya bırakılır, Japonlar gider. Ve bizi bir düşünce alır. Çünkü biz de karşılık vermeliyiz. Yani geldiler, bizi ziyaret ettiler, biz de iadeyi ziyarette bulunmalıyız. Saray armağanlar götürmeli Japonya'ya. İyi de hangi yolla, nasıl? Bir tek yol var. Denizler. Bahriye Nazırı Hasan Hüsnü Paşa sarayın armağanlarını Japonya'ya göndermekle görevlendirilir. Bunun için bir gemi seçecektir. O yıllarda Kasımpaşa'da Tokatlı'nın kahvesi var. E, Kasımpaşa'da herkes her sokağa giremez idi. Çünkü Kasımpaşa denizcilerin semtiydi. Tokatlı'nın kahvesine ancak kaptanı deryalar, üst rütbeli subaylar girebilir. Tokatlı'nın kahvesinde herkes Hasan Hüsnü Paşa'nın Japonya'ya görevlendireceği geminin adını bekliyor. Hangi gemi gidecek? Ve Hasan Hüsnü Paşa geminin adını açıklıyor. Ertuğrul Fırkateyni gidecek.
Japon İmparatorunun bizzat amcasıyla gelen imparatorluk ailesine ait fotoğraflar, uzatılan dostluk elinin samimiyetini ortaya koyar. Osmanlı Padişahı ikinci. Abdülhamit bu ilişkiyi devam ettirmekte yarar görür.
Japonya seferi için neden Ertuğrul Fırkateyni'nin görevlendirildiğini, görevi Ertuğrul Kaptanı Ali Bey'e vereceği gün Hasan Hüsnü Paşa'nın söylediklerinden öğreniriz. Hasan Hüsnü Paşa, Kasımpaşa'da Cezayirli Hasan Paşa kışlasında makam odasının penceresinden Haliç'e bakmaktadır. Önünde Ertuğrul, hurda harap bir gemi. Kapı vuruluyor. Girin. Gelen Kaptan Ali Bey. E, Nazırım, e, beni emrettiniz. Ali Bey evladım, sarayımızın armağanlarını Japonya'ya sen Ertuğrul'la götüreceksin. Hemen itiraz edecek tabii Kaptan Ali Bey. Lakin e, Nazırım, biliyorsunuz ki Ertuğrul gözünüzün önünde on bir yıl Dubai'ye bağlı hurda bir gemi. Yeter evladım, yeter! Yeter! Hasan Hüsnü Paşa çok kızgın. Yeter! Herkes bunu konuşuyor Tokatlı'nın kahvesinde. Ben bilmiyor muyum? Gözümün önünde duruyor. Görmüyor muyum sanki? Gel buraya. Hasan Hüsnü Paşa Ali Bey'i harita masasına çağırıyor. Parmağını bir yere koyuyor. Neresi burası? İstanbul Nazırım. Hasan Hüsnü Paşa parmağını haritanın ta dibine koyuyor. Burası neresi? Japonya. Nasıl mesafe? Git git bitmez Nazırım. Bak evladım diyor Hasan Hüsnü Paşa Kaptan Ali Bey'e. Sana bir miktar kömür verebilirim. Bir miktar kömürün olacak. Bu kömürü Ertuğrul yol esnasında uğradığı limanlara girerken ya da çıkarken kazanı yakmak için kullan. Ki duman tütsün, düdük ötsün. Denizciliğimizin şanını yap. Ama açık denizde Ali Bey evladım kazanı söndür. Yelken açarak git. Ali Bey şaşkın. Efendim bunca yolu yelken açarak mı gideceğiz? Evet evladım. Çünkü bizim bunca yolun kömürünü alacak paramız yok. Ali Bey anlıyor ki Ertuğrul'dan başka hiçbir gemi Japonya'ya gidemez. Çünkü diğer bütün gemiler sadece buhar gücüyle hareket edebiliyor. Donanmanın elinde hem yelken donanımı hem de küçük de olsa bir buhar kazanı olan tek gemi, tek fırkateyn Ertuğrul. Başka bir gemi gidemez. Kömür alacak para yok.
Evladım istiyorsan yerine başka birini atayım. Hayır nazırım, görevi kabul ediyorum. Ve Kaptan Ali Bey o gün Hasan Hüsnü Paşa'nın odasından çıkarken nazır sesleniyor. Ali Bey evladım. Emredin nazırım. Ee, Ali Bey evladım bir de lütfen sakal bırak. Neden? Evladım usta denizci sakallı olur. İmaj. Ali Bey çok usta bir denizcidir. Haliç tersanesine gidiyor. Haliç tersanesinde gemi yapımında uğraşan o işçiler, o emekçilere diyor ki, biliyorsunuz çok zor bir görev beni bekliyor. Ertuğrul hurda bir gemi. Yolda bakıma ihtiyacı var. Yani geminin içine bir nevi tersane kurmam gerekiyor. Aranızdan gönüllü istiyorum. Gönüllü olacak olan var mı? Bütün tersane gönüllü oluyor. Aralarından bir miktar işçi, emekçiyi seçiyor. Ertuğrul'un ambarına yerleştiriyor. Ee, kömürle dolduramadığı ambarları gemi yapımında kullanılan kerestelerle, tahtalarla, malzemelerle dolduruyor. Ve diyor ki Kaptan Ali Bey, yukarıda rüzgar, aşağıda emek. Ertuğrul böyle yüzecek.
Ertuğrul Fırkateyni Temmuz bin sekiz yüz seksen dokuzda kafile başkanı Albay Osman Bey, Kaptan Ali Bey ve altı yüzü aşkın subay ve erle İstanbul'dan yola çıkmak için hazırdır.
Ve Ertuğrul Fırkateyni, bandonun sahile dizildiği, bütün İstanbulluların kıyı boyunca toplandığı bir gün, şiirlerle, şarkılarla yolculanıyor. Önce şöyle kuzey yoluna doğru gidiyor, Rumeli Hisarı'na doğru İstanbul'u selamlıyor, oradan geri dönüyor ve Kerteriz alarak Marmara'ya, oradan Çanakkale, Ege, Japonya'ya doğru yola çıkıyor. Ertuğrul Fırkateyni yolculuk boyunca bin bir zorluklarla karşılaşıyor. Gemiyi fareler basıyor. Yüzlerce, binlerce fare belki de. Her taraf fare dolu. Baş edemiyorlar.
Bir limanda karşılaştıkları Çinli denizciler onlara akıl veriyor. Diyor ki ya farelerle baş etmenin bir tek yolu vardır. Nedir? Bu farelerden on tanesini bir kenara koyun. Yiyecek vermeyin. Belli bir zaman sonra fareler birbirlerini yemeye başlayacaktır. Katil fareler, katil fareler üreyecek. Kalan iki üç tanesini alın, onları gemiye salın. Fareler hakkından ancak katil fareler gelir. Ve bunu uyguluyorlar.
Ertuğrul Fırkateyni bin sekiz yüz altmış üç yılında Kasımpaşa Tersanesi'nde inşa edilir. Makine ve kazanları İngiltere'de monte edilir. Aldığı kömürle on mil süratle dokuz saat gidebilir. Tabii yakacak kömür bulursa.
Sonunda Japonya'ya varıyor. Ama o yıllarda bir geminin üç üç buçuk ayda alması gereken yolu Ertuğrul neredeyse on bir ayda tamamlıyor. Japonlar bakıyorlar ki ufuktan bir şey geliyor ama bu nedir? Yelkeninde böyle yamanmadık bir yer kalmamış, güvertesinde tahta çakılmadık bir bölge yok. Bizimkiler çıkıyor limana. Japonlar diyor ki tarih boyunca Nuh'un gemisi diye bir geminin yüzüp yüzmediğini bilemeyiz. Ama siz Türkler büyük denizci milletsiniz. Bizim hemen tabii göğsümüz kabarıyor. Bu gemiyle buraya kadar gelmeniz mucize. <laughs> Ama diyor Japonlar, mucize de bir kez olur. Nasıl geri döneceksiniz? Hakikaten hiç düşünmedik. Dur buluruz bir yolunu. Tokyo'ya geçiyoruz. Meiji'ye sarayın armağanlarını sunuyoruz. E bizi alıyor kara bir düşünce. İyi de nasıl geri döneceğiz? Kaptan Ali Bey çaresizlik içinde geri dönüş yolculuğu hazırlıklarına başlıyor. Japonlar çıkıyor karşısına, diyor ki bakın, bakın bu gemiyle gidemezsiniz. Bu gemi artık hurda harap bir gemi. Size yeni bir gemi satalım. Ali Bey diyor ki ben gemimi bırakmam. Bir kaptanın gemisini bıraktığı nerede görülmüş? Ya ne gemi alması? Kömür alacak para yok. Japonlar anlıyor karşısında çok onurlu bir millet var. Tıpkı kendileri gibi.
İstanbul'dan Yokohama'ya giden kafile, Japonya İmparatoru Meiji'ye padişahın nişan ve diğer hediyelerini sunar. Uğruna binlerce milin kat edildiği görev layıkıyla yerine getirilir.
Peki diyor Japonlar, tamam Ertuğrul'a dönün ama iki ay bekleyin. Neden? Fırtına zamanı. Bu iki ay içinde arka arkaya yirmi altı tane tayfun gelir. Gelirken şanslıydınız, onlara rastlamadınız. Ama bu iki ayda biz balık tutmak için bir kayığı bile bırakmayız. İki ay bekleyin, iki ay sonra gidin.
Bu çok kötü bir haber. Kaptan Ali Bey topluyor bütün arkadaşlarını. Diyor ki yiğitlerim, Japonlar diyor ki iki ay fırtına zamanı, iki ay bekleyin. Elimizde bir miktar para var. Bu parayla İstanbul'a geri dönerken uğradığımız limanlardan yiyecek, su, erzak alacağız. Ama para İstanbul'a belki zar zor ucu ucuna yetecek. İki ay Japonya'da beklememiz demek, seferde açık denizde iki ay aç kalmamız demek. Bir akıl verin. Ne yapalım? Biri söz alıyor. Kaptanım benim bir fikrim var. Buyur evladım. Japonlardan iki aylık borç para alalım, burada bekleyelim. Ali Bey şunu söylüyor. Bak yiğidim, senin bu söylediğin bizi okyanusta bekleyenden daha büyük bir tehlikedir. Ben bunca yolu dilenmek için gelmedim. Bu millet hiçbir zaman el kapılarında dilenci olarak anılmayacak. Buna izin vermem. İşte gecenin karanlığı. İşte gecenin karanlığı. Beni neyin beklediğini biliyorum. İnen insin. Herkese haber verin. Sabah yola çıkıyorum ama inmek isteyen varsa insin. Kimseye kırgın dargın değilim. Kalanlarla ben yola koyulacağım. Sabah güneş doğmadan Kaptan Ali Bey köşküne geliyor. Kaç eksiğimiz var? Hiç eksiğimiz yok kaptanım. Bir denizci bile Ertuğrul'u terk etmiyor. Herkes görev yerinde. Japonlar gitmeyin, kalın diyor. Gidemezsiniz, fırtına. Hayır diyor Ali Bey. Biz sevdiklerimizi çok özledik. İşte Japonlar bu nedenle Ertuğrul'u unutmazlar. Unutamazlar.
Ertuğrul Fırkateyni mürettebatı ailelerini geride bırakarak yolculuğa çıkmıştır. Dönüş yolculuğu onlar için her şeye rağmen umut vericidir.
Vira Bismillah, İstanbul. Denizciliğimizin gereği geminin imamı bir muşambaya sardığı Kur'an'ı enistüreye çekiyor. Sabahın karanlığı, kıyıda Japonlar, denizcilerimizin sesleri, o halatların, yelkenlerin çıkardığı sesler. Ertuğrul kıyıdan açılıyor. Ertuğrul kıyıdan açılırken kapkaranlık bir su çıkıyor ortaya. Karanlık büyüyor, büyüyor, büyüyor. Ve Ertuğrul kayboluyor. Japonlar öylece baka kalıyor. Geri dönüş yolculuğunun beşinci günü. on altı Eylül bin sekiz yüz doksan.
Ertuğrul kendini büyük bir fırtınanın içinde buluyor. Dalga boyları on on beş metre neredeyse. Ertuğrul iç denizler için yapılan bir fırkateyn. Okyanus dalgaları nereden bilsin? Ertuğrul'un ambarında emekçiler, işçiler tahta yetiştiremiyor. Ertuğrul su almaya başlamış ama emekçiler yine de mücadele ediyorlar okyanusta, fırtınayla. Bir bakıyorlar ambarlara inen merdivenlerinde Kaptan Ali Bey büyük üniformasını giymiş. Kaptanlar büyük üniformalarını bir nedenle giyerler. Gemileri e, bir limana girerken ya da çıkarken tören için. Ama fırtınanın ortasında eğer kaptan büyük üniformasını giymişse bunun anlamı şudur. Son liman. Kaptan Ali Bey'i ambarlara inen merdivenlerine gören işçiler öylece ona baka kalıyor. Birinin elinden çiviler yere düşüyor. Biri elindeki tahtayı masaya koyuyor. Son liman. Ama diyor işçilerden biri, kaptanım Ali Bey, biraz daha dayanırız. Ali Bey şu konuşmayı yapıyor. Yiğitlerim, aslanlarım, yukarıda direğimiz kırıldı. Üç direktir firkateynler. Bu üç direk de aşağıda omurgaya bağlı. Biri kırıldı mı gönyesi şaştı demektir o geminin. Yani direği kırılan bir fırkateyni hiçbir güç fırtınada, okyanus fırtınasında su üstünde tutamaz. Sizler elinizden geleni yaptınız diyor Ali Bey. Artık başınızın çaresine bakın. Sizle olmak büyük bir onurdu. Ali Bey tam merdivenlere çıkacakken işçilerden biri diyor ki, kaptanım Ali Bey, asıl sizle birlikte olmak onur ama desenize biz bunca zaman ellerimizle tabutumuzu çakmışız. Evet diyor Ali Bey. Evet yiğidim, bu bir tabut. Ama her tahtası, her çivisi senin olan bir tabut. İçinde rahat uyu.